Mehmet Bey merhabalar. Şimdi elinizin hafif dokunma basınç duyusunu değerlendireceğim. Çünkü bir sinir yaralanmamız var. Median sinir yaralanması. Onun gittiği yerlerde zaten siz de söylüyorsunuz, bazı şikayetleriniz var. Bir bakalım hafif dokunma basınç duyusu nasıl? Bu elinizi sabit pozisyonda tutmak için oyun hamuru bildiğiniz şöyle dayamanızı istiyorum. Hani eliniz oynamasın diye. Böyle ortada koyalım. Rahat oturuyorsunuz değil mi? Evet, sizin rahat olmanız benim için önemli. Şöyle destekleyin. Tamam. Elinizde bu sinirin gittiği parmaklarınızda bunlara monofilament diyoruz. Bunlarla dokunacağım ben. İsterseniz bir sağlıklı elinizde deneme yapalım. Herhangi bir tanesiyle şöyle. Bakın, monofilamentler. Böyle uçlarında naylonlar var. Şimdi bakıyorsunuz, böyle dokunuyorum değil mi? Bunun gibi uçlarında bakın farklı inceliklerde bu misina gibi bir yapının olduğu Semmes-Weinstein monofilamentleri bunlar. Bunlarla dokunacağım elinize. Ben şöyle her iki elinizde de değerlendirme yapacağım. Ve hissedip hissetmediğinizi bana söyleyeceksiniz. Yani dokundum mu dediğimde gözlerinizi kapatacaksınız. Evet ya da hayır şeklinde cevap vermeniz benim için yeterlidir. Bir tane denememizi yaptık. <clears throat> Evet, hazırsanız başlayalım.
Evet, hazırım.
Kapatın gözlerinizi. Dokundum mu?
Hayır.
Dokundum mu?
Evet, şimdi hissettim.
Nereye?
Buraya dokundum.
Peki, kapatın gözünüzü. Dokundum mu?
Hayır.
Dokundum mu?
Evet.
Nereye?
Buraya.
Peki, açabilirsiniz gözlerinizi. Ben notumu alayım. Dominant elinizin volar yüzü, baş parmak şurası ve burası. Evet. Devam ediyoruz testimize. Dokundum mu?
Evet.
Nereye? Peki. Dokundum mu?
Evet.
Nereye?
İşaret parmağı.
Tamam, kapat, açabilirsiniz gözlerinizi.
Diğer tarafta deneyeceğiz. Alalım oyun hamurumuzu. Sabitledik. İyi misiniz? Peki. Hazırsanız başlayalım. Kapatın gözlerinizi. Dokundum mu?
Hayır.
Dokundum mu?
Evet.
Nereye? Kapatın gözlerinizi. Dokundum mu?
Evet.
Nereye? Kapatın gözlerinizi. Dokundum mu?
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Bu testi yaparken nelere dikkat ettik? Bilgi vermek istiyorum biraz. Danışanımızın elinin kaymaması için sabit, güzel bir değerlendirme pozisyonunda olabilmesi için oyun hamuruyla destekledim. Kaymıyor çünkü bunun üzerinde destekledim. Değerlendirmeyi yaparken bu bir duyu değerlendirmesidir. Hafif dokunma duyusunu değerlendiriyoruz. Ben elimle tutmadım ya da burada herhangi bir şey onun eline dokunmadı. Sadece monofilamentlerin dokunması ve bunu hissetmesinden emin oldum danışanımın. Burada 20'lik kitimiz var. Siemens Mesh'ten monofilamentlerin 20'lik kiti. 5'lik kiti de var. Daha küçük olanı 5 tanesinin, yani 2.83, 3.61, 4.31 diye giden 5'lik kiti de kullanılabiliyor. Bizim vaktimiz şu an çok sınırlı olduğu için 20'lik kiti detayıyla değerlendirmedim. Bir de zaten danışanımın durumu da bana 5'lik kiti kullanmam konusunda yönlendirme yaptığı için ben 2.83, 3.61, 4.31 şeklinde ilerlemeyi uygun gördüm. Yani mini kitle devam etmeyi. Danışanımın gözlerini kapatmasını istedim. Tabii önce test hakkında bilgi verdim. Nasıl yapacağım, ne hissedecek. Daha sonrasında gözlerini kapatıyor ve 2.83'ü aldım. En ince olanı elime aldım. Ve gözleri kapalıyken median sinirin gittiği yerlerde ben 3 parmağı seçtim. 4. parmağın radyal yarısı median sinirin, oraya da yapabilirdik ama danışanın durumuna göre bu 3 parmak ucunu ve biraz tenar bölgeyi uygulama yapmayı öngördüm. Ve bunun ucu çok bükülmeyene kadar, yani bombeleşmeyene kadar o noktada dik açıyla mutlaka uygulama bölgesine hafif böyle, çok bastırarak değil, çok hafif de değil, tüy gibi de değil, bombeleşmeyene kadar 3 tekrar yaptım.
Ve hissedip hissetmediğini evet ve hayır şeklinde cevap vermesini istedim. Şimdi danışanın hafif dokunma duyusunda ciddi koruyucu duyu kaybı gibi ciddi bir problem olsaydı, mesela buradaki kalınlarla değerlendirdiğimizde, şimdi 5.18'e aldım üzerinde yazılı olan, bununla değerlendirecektim. Bu kalın olanları bir sefer dokundurmak yeterli. İnce olanlara 3 tekrar yapıyoruz. Bakın bombeleşmeyene kadar. Çok bastırmaya gerek yok. Çok hafif dokundum demeye de gerek yok. Dokunduruyoruz ve dokundum mu dokunmadım mı? Evet dokunduysam ya da hayır. Evet dediğinde de bazen başka bir duyuyla karışabiliyor. O yüzden emin olayım diye nereye dokunduğumu soruyorum. Her zaman sormak zorunda değilsiniz. Danışanınızı dinlediğinizde, hikayesini aldığınızda, başka değerlendirmeler yaptığınızda zaten bu dili geliştireceksiniz. Burada derecesi arttıkça, yani daha kalını ilk olarak hissettikçe aslında durumun daha ciddi olduğunu gösteriyor. Ama elde 2.83, 3.61 normal bir duyudur. Bunları hissetmesi hafif dokunma duyusunun normal olduğunu gösterir. Geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum.